Haydi Gaziantep, ertelemeyi bırakın, geleceğinizi hemen güvence altına alın. Emeklilik hayalleri kuruyor musunuz? Hemen harekete geçin. 31 Aralık'a kadar emeklilik başvurusu yaparsanız, emekli maaşınız %30 daha yüksek olabilir. Evet, doğru duydunuz, cebinize %30 daha fazla para. Ama durun, daha bitmedi. Özel sektördeyseniz veya birinde maaş alan bir kamu çalışanıysanız, başvurunuzu yıl sonuna kadar yapmanız gerekiyor. Ayın ortasında maaş alan kamu çalışanları, sizin son tarihiniz 14 Ocak 2025. Bu altın fırsatı kaçıran 300 bin kişiden biri olmayın. Enflasyon yavaşlarken bu yıl başvurmanın faydaları çok büyük. Düşünün, 2024'te 51.832 lira, 2025'te ise sadece 38.274 lira. Çok büyük fark, değil mi? Öyleyse ne bekliyorsunuz? Hemen internete girin. E-Devlet üzerinden başvurunuzu yapın ve geleceğinizi bugün güvence altına alın. Tik tak, tik tak, son tarih yaklaşıyor.